Arkadaşlar ben hastaneye gidiyorum şimdi. O kadar kötü durumdayım ki size göstersem ağlarsınız. Bakın. Yüzümü bile yıkayamadım ya. Sildim sadece. Yani bugün için o kadar hayallerim vardı ki. Neyse evde konuşalım biz. Çünkü çok duygusalım. Bebek cinsiyetini göstermedi, sakladı kendini. Doktor da git çikolatayı gel dedi. Şimdi çikolata yiyorum arkadaşlar. Of. Şöyle yiyeceğim hemen hızlı bir şekilde ama dişim o kadar ağrıyor ki. Yani anlatamam size. Arkadaşlar benim bu halime bakın. Nasıl oldum. Şimdi ben hastaneden geldim. Evet.
Arkamı çekeyim.
Gel çekeyim gel aşkım. Hastaneden geldim. Çık, şeyi çıkarttın mı?
Ha, şöyle.
Ha, dur dur. Özüm ben bunu çekemem. Git, git annen çeksin koş.
Anne. Annem de tarafı.
Doktor baktı baktı cinsiyetin belli olmadığını söyledi.
Ne diyor?
Yani ne kız dedi, bir hem kız dedi hem erkek dedi. Sonra dedi daha belli.
Anne hadi.
Anne bir kilo bal koymuşsun.
Siz sütü koyun, sütü doldurdum hemen çek füfket.
Tam buraya koy şimdi.
<laughs>
Neyse ben bir süt içeyim. <laughs> Allah'ım nasıl olmuşum bak.
Yok zayıflamışsın.
Anne bakar mısın ya? Hayır bence o şeyi çıkarttıktan sonra oldu. Ben bir sütümü içeyim sonra sizle konuşurum, şu halime bakın.
Hadi Endo.
Tut.
Şey Rabbim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Size giriş yapamadım doğru düzgün. Herkese merhaba. Ya ben e, vlog çekemiyorum birkaç gündür. Yani herkes yazıyor neden vlog yok, Instagram'dan da olsun. Birkaç hani takip eden arkadaşlar var, yazıyorlar hani niye vlog yok. Arkadaşlar ben bu halde asla vlog çekemem. Ee, çok hayallerim vardı aslında ama hiçbirini yapamadım. O kadar zor ki şu an gerçekten sırf hani birkaç tane yorum üst üste gelmiş. Niye vlog yok, ne oldu, iyi misin diye. Hani sırf sizin için hemen dedim atayım. Zaten beş altı dakikalık bir vlog olacak bu. Aslında bunu yarınla birleştirip atacaktım ama dayanamadım yani. Cevap vermek istiyorum herkese. Elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Telefon yanımda, bildirim gelince hani okuyorum ediyorum. Arkadaşlar benim dişim aslında geçen sene de ağrıyordu, şu ön. Şuradaki ön diş. Geçen sene de çok ağrıyordu. Geçen sene de şişti ama bu kadar çok değil. Yani minnacık şişti. Biz Avrupa Dent'e gittik gece. Yani on, on bir mi neydi, on buçuktu sanırım. Ah, nefes alamıyorum. O zaman Hasan'ın da yeni buradaydı. Ben o zaman Ağrı'dan gelmiştim yani. Bu pandemi zamanı. Ondan sonra bana on iki tane iğne verdiler. Ben o iğnelere vurulduğum gün şişliğim geçti. O kadar iyi oldum ki yani böyle yani yeniden doğmuş gibi oldum. E şimdi değişen tek şey ne? Yine dişim ağrıyor. Yine kötüyüm ama hamileyim. Ah, bu da hani kalkıp da ben kendim için de bebeği riske atamam. Zaten çok üzülüyorum ilaç içince de.
Neyse işte gittim bugün. Yani Hasan acile götürdü. Devlet hastanesine gittik, özele gittim. Hiç kimse ben suratıma bakmıyor. Yani bakıyor, aa ne olmuş? E ne oldu, görmüyor musun ne olduğunu? Yani çok kötüydü. Ne diyorlar? Hani şu an hamilesin, sana hiçbir işlem uygulamayız. Ya tamam da yani bu bence bir eksiklik yani. Tamam hamileyim de böyle ölüme mi terk edileceğim? Hani insan her şeyin ilacını buluyorsun, her şeyin tedavisini yap. Gerçekten bu gerçekten büyük bir eksiklik bence hamile kadınlar için. Yani ben bu kadar acıyı çekmek zorunda değilim. Ondan sonra kendi doktoruma gittim. Mehmet Bora'ya. O yoktu o gün. Ondan sonra başka bir doktora gittim. Suratımıza bakma. Ben de bağırdım orada. Dedim ki siz niye ilgilenmiyorsunuz? Yani tamam hamileyim. Ama bir insan bir baksın, bir desin ki kusura bakmayın. Deyin ki yani böyle böyle suratıma bakmıyor. Ben de bağır baktım. Hanımefendi şöyle geçip otur. Ya illa bağırmam mı lazım bana? Hani bağırmak derken öyle ben asla kimseye saygısızlık yapmam. Ama dedim ki bakın ben duramıyorum dedim. Allah'tan Hasan, Hasan var ya, yemin ederim kavgaya gitti oraya. Hasan öyle hiç dayanamıyor yani. Ben dedim arada beni ne yaptın? Hasan'ı içeriye almadılar yukarı. Yani bayanların olduğu yer ya. Ondan sonra Hasan dedim bakmıyorlar dedim. Şimdi bekletiyorlar. Hasan dedi ben gideceğim şikayet edeceğim. Ya ben dedim biraz dur. Neyse bir tane erkek doktor var. Ben hepsi de diyorum ya erkek erkek. Gerçekten isterseniz bana kızın. Erkekler daha vicdanlı bu konuda. Yemin ederim bir tane doktora gittim. O kadar ilgilendi ki yani hiçbir şey yapmadı. Sadece konuşması bile dişimin ağrısını geçirdi yani o derece. Hani ne oldu falan dedi. Ben dedim işte böyle böyle. Ondan sonra ben öyle ilgilendi dedi. İşte şöyle yap. B antibiyotik diye bir şey varmış. Onu yap dedi. Onu Hasan ne yapıyorsun? <laughs> Onu benim ilacımın adı neydi? Kimseyle video çekiyorum. Ya B B'li bir şey söyledi. B antibiyotik dedi. Dedi onu kullan. Yani onu al dedi. Sonra ben gittim. Ben yazamam dedi. Gittim hemen sağlık ocağına, doktoruma gittim. Dedim böyle böyle doktor hanım. Sağlık ocağındakine acayip ilgilendi. Onu verdi. Bir de parol, bir de gargara istedim. Az çok öyle yani. Şu an o kadar ağrıyor. Burada böyle mosmor şuraya kadar geçti. Buz tuttum şimdi. Bir de gerçekten insanın hani hayırlı bir eşi olması çok önemli. Yani hiç ayağa kalkamıyorum. Her şeyi o yaptı.
Ondan sonra yemektir içmektir zaten hiçbir şey yiyemiyorum. Bu arada kilo <laughs> vermişimdir inşallah diyor. İşin şakası. Yani dondurma biraz yemek istedim çünkü hani dıştan buz tedavisi uyguluyorum ama iç benim bura var ya. Yani size gösteremiyorum. Burası böyle berbat yer olmuş. O kadar sar iki kilo sarımsak yedim. Koydum tuz, gargara, karanfil, aktarayı bu ağzıma koydum. Hiçbir şey olmadı. Bir parol içince biraz uyuyorum. Dün gece de uyurken hep ağladım yatakta. Her ağladığımda Hasan kalkıyor. Ne oldu, bir şeyin var mı, gel gidelim. Ben de gittim koltukta uyudum. Hani yani rahatsız etmek istemem. O da sabah sekizde gidiyor işe. Neyse ben hemen şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten gittim, yemin ederim. Bak hani bazıları inanmıyor. İşte bilerek falan, yemin ederim. Ben o kadar hayal ediyordum ki. Hani bebeğin cinsiyetini. Ondan sonra doktor dedi ki ya doktor ilk söylemeyecektim ama neyse <laughs> söyleyeyim. Doktor ilk erkeğe benzetti. Yani bu erkek dedi bebeğin cinsiyeti. Ondan sonra ben de teşekkür ettim. Tam kalkarken dedi ki ama tam emin değilim dedi. İki hafta sonra geldiğinde net belli edecek dedi. <clears throat> İki hafta geçti. İşte gittim. Bana dedi ki bebeğin cinsi. Ben dedim ki bana söylemeyin dedim. Ben hani bilirseniz ve yazın kağıda ben öyle bakacağım. Bana tam dedi, tam kalkacağım böyle bakıyor. Bebeğin cinsiyeti kız dedi. Tamam ben böyle yaptım. Hocam bana niye söylediniz dedim. Ee, dedi ki pardon yaptı. Ben dedim ki siz bana ilk başta erkek de demiştiniz. Öyle mi demiştim dedi. Evet dedim. Sonra bir daha baktı baktı. Böyle vurdu. Hatta bana dedi ki ilk başta belli etmedi ya. Bana dedi ki git çikolatayı. Ben gittim çikolata aldım. Zaten onu bile var yuttum resmen, hap gibi yiyemedim. Ee, çikolata yedikten sonra bir on beş dakika geçti gittim. Dedi ki kıza benziyor. Şimdi kız dedi. Emin misiniz hocam dedim. Çünkü hani ona göre ben hazırlık yapacağım. Sonra baktı dedi ki şurada bir şey var dedi. O kordon da olabilir dedi. Hani düz bir şey var dedi. Kordon da çocuğa dolanmış olabilir dedi. Ee, ben de çok acı çektiğim için acaba dedim çocukken bacaklarını böyle kapatmış yavrum. Doktor dedi ki iki hafta sonra gel. Ee, tam net ben sana söyleyeceğim. Ben de gitmeden bir kilo çikolata yiyeceğim. Çocuk hareket etsin diye. Ay çok kötü. O kadar kötü ki anlatamam size.
İşte dedi çikolata yiyeceğim. Ondan sonra gideceğim. Hani bir kız dedi bir erkek dedi. Yani ben şimdi kalkıp size erkek diyeceğim. Sonra kız da olacak. Ben o durumlara asla düşmek istemiyorum. Kendimi de o şekilde yükseltmek istemiyorum. Aa kızım olacak, ismi şu, er, oğlum olacak, ismi bu diye. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Hani bazıları yazıyor daha hani söylemiyorsun falan. Ben öyle biri değilim. Hani çocuğunu saklayan tip değilim yani asla. Nazara inanıyorum, Allah kurban olayım ama ben öyle bir insan değilim yani, neyse o. Aslında nazar haktır gerçekten. Yani doğru. Ama biz kötü niyet düşünmüyoruz hiç kimseye karşı. Yani kimin ne kötü niyet düşünüyorsa Allah onu onun başına versin inşallah. Neyse ben çok konuştum. Gerçekten bu durumdan dolayı da özür dilerim. Hani bu halle sizin karşınıza çıktım ama artık yapmam lazım. Çünkü hani cevap vermekten yoruldum herkese. İşte dişim ağrıyor şöyle böyle, herkes bir şeyler yazmış, şunu yap bunu yap. Gerçekten Allah o kadar razı olsun. Ya kolonya bile içecektim. <laughs> Kolonya içecektim, o duruma geldim yani. Nefes alamıyorum gerçekten. Bak Hasan çamaşırları toplamış ya. Vallahi Allah razı olsun ondan da, bana çok yardımcı oldu. Neyse kızlar ben bir kapatayım, gideyim gargara yapayım. Bu dişim geçene kadar da vlog atmayacağım, ona göre haberiniz olsun. Hani bana destek olmak isteyen zaten videolarımı tekrardan izliyor. Allah hepinizden razı olsun. Eğer kendim gerçekten iyi hissedersem yarın canlı, yarın öbür gün canlı yayın yapmayı da düşünüyorum ama Allah'ın izniyle yani. Öyle o şekilde. Şuram var ya sabahleyin böyle oluyor. Hani kirpiklerim böyle dönüyor içine. Yani şu tarafımı yıkadım, bu tarafımı yıkayamadım. Çok kötü. Neyse arkadaşlar sizleri seviyorum. Bana bol bol dua edin. Şimdi bu videoyu atayım, yetişirse bugün izleyin, yetişmezse yarın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bana dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.